Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Ersin Hoca. Trigonometriyi bitiriyoruz. Hangi başlıkta? Trigonometrik denklemlerle. Sinüs alfa ve sinüs teta denklemlerinde ölçüsü alfanın esas ölçüsüne eşit olan tüm açılar denklemi sağlar. Evet, yani düz mantık. Sinüs alfa sinüs teta'ya eşitse alfa teta'ya eşit olacaktır. Dolayısıyla bu şekilde sağlayacak. Bir de sinüs alfa sinüs pi eksi alfaya eşit olduğundan denklemin çözüm kümesi şu şekilde ifade edilecek. Bak arkadaş, geliyor bomba cümle. Sinüs alfa sinüs teta'ya eşit verildi. Bu durumda alfa ya teta'ya eşittir ya da alfa pi eksi teta'ya eşittir. E hocam bu yan taraftakiler arkadaşlar üç yüz altmış derecede bir aynı yere geliyoruz ya, ondan kaynaklı. Dolayısıyla iki K pi, iki K pi'ler ekleyeceğiz. Şimdi bak o iki K pi'ler ben öğrenciyken beni çok korkutuyorlardı. Aslında birazcık da seni tedirgin etme. Korkutmamalı ama tedirgin etmeli. iki K pi'siz olmaz bu işler. Biraz sonra örnek soruları çözerken zaten bunu fark edeceğim. Ama sen hafızaya şu an şunu gönder. Sinüs alfa sinüs teta eşit. Alfa ya teta'ya ya da pi eksi teta'ya eşit. Kosinüs alfa kosinüs teta denklemin çözüm kümesini bulacağız. Diyor ki kosinüs alfa kosinüs teta denkleminde ölçüsü alfanın esas ölçüsüne eşit olan tüm açılar denklemi sağlar. Yani alfa teta'ya eşittir diyor. Kosinüs alfa kosinüs eksi alfa, alfa eşit olduğundan dolayı, neden kaynaklı? Dördüncü bölgede işaretleri aynı olduğundan dolayı, pozitif olduğundan dolayı denklemin çözüm kümesi şu şekilde ifade ediliyor. Yine önemli yere geldik. Kosinüs alfa kosinüs teta'ya eşitse alfa ya teta'ya eşit ya da eksi teta'ya eşit. Tabi sinüste olduğu gibi bunların yanlarında da iki K pi eklemek durumundayız. O zaman buraya kadar olan kısmı minicik bir özet yapayım. Sinüs alfa sinüs teta'ya eşitse alfa teta'ya ya da alfa pi eksi teta'ya eşittir. Attım kenara. Bu sayfada diyor ki kosinüs alfa kosinüs teta'ya eşitse alfa ya teta'ya ya da alfa eksi teta'ya eşit olacak. Dikkat edersen sinüs de birinci ve ikinci bölgede pozitif olduğu için açılar birinci ve ikinci bölgeye düşürülüyor. Alfa teta, alfa pi eksi teta diyerek. Kosinüs de ise birinci ve dördüncü bölgede olduğundan dolayı burada da bir ve dördü düşürülüyor. Ya alfa teta'ya eşit ya da dikkat alfa eksi teta, yani eksi teta dördüncü bölgede olduğundan dolayı. Tanjant alfa tanjant teta'ya veya kotanjant alfa kotanjant teta'ya denklemlerin çözüm kümesini bulalım demiş. Tanjant alfa tanjant teta veya kotanjant alfa kotanjant teta denklemlerinin çözüm kümesi aslına bakarsan sinüs kosinüsten biraz daha kolay. Çünkü direkt alfa teta'ya eşittir deyip bitiriyoruz. Tabi bunun üzerine dikkat et. Dikkat edilecek bir şey çünkü bu. Sinüs ve kosinüste ne kadar pi ekliyorduk? iki K pi. Fakat burada sadece K pi. Çünkü birinci bölgeden üçüncü bölgeye döndüreceğiz. Neden üçe döndürüyoruz? Çünkü tanjant ve kotanjant orada pozitif. Bir pi kadar döndürdüğünde üçtesin. üçteyken bir pi döndürdüğünde birdesin. Dolayısıyla iki alternatif çözümden değil de tek bir alternatif üzerinden K pi ekleyerek konuşuyoruz. Bu arada tanjant alfa kotanjant teta şeklinde ise o teta Mutlaka kotanjant teta tanjanta dönmek zorunda. Aslında bu denklemlerin ana şablonu. Yan yana olan denklemlerde mutlaka şunu yapmak zorunda kalacağız. Bir taraf sinüs, bir taraf kosinüs mü? O kosinüs olarak durmamalı, sinüse dönmeli. Ya da buradaki sinüs olarak durmamalı, kosinüse dönmeli. Yani her iki tarafı ya sinüs sinüs yapacaksın, ya kosinüs kosinüs yapacaksın, ya tanjant tanjant yapacaksın, ya da kotanjant kotanjant yapacaksın. Burada da demeye çalıştığımız şey şu. Kotanjant olarak durmayacaksa tanjanta dönecek. Nasıl dönecek? doksana tamamlayan üzerinden döndürüp sonra çözeceğiz. Diyor ki sinüs x bir bölü iki denklemin çözüm kümesi hangisidir? Güzel kardeşim, deminki cümlemi tekrarlıyorum. Bir taraf sinüs x, bir taraf bir bölü iki olmaz. O bir bölü ikinin yerine de bir tane sinüslü ifade yazacaksın. O zaman bir bölü iki sinüsün hangi değerinden geliyor? otuzun. Yazıyorum. Sinüs x eşittir sinüs otuz. Sinüste iki durum vardı. X ya otuza eşit dedik ya da x yüz seksen eksi otuza yani yüz elliye. Ve bunların yanlarına da iki k pi eklemek durumundayız. Çözüm kümesini bulduk. X otuz artı iki k pi ya da yüz elli artı iki k pi olarak çözüm kümesini gerçekleştirdik bilginize. Bu sefer kosinüs iki x eşittir bir bölü iki denmiş. Ve soruda bir öncekinde olmayan bir şey var. Diyor ki sıfır ile iki pi aralığındaki çözüm kümesi hangisidir? Genelde genel çözüm kümesi istenmediği durumlarda bazı aralıklar verilecek bu trigonometrik denklemlerde. Buna dikkat edeceğiz, haberin ola. Şimdi böyle olmaz dedik. Yani bir taraf kosinüs, bir taraf bir bölü iki olmaz. bir bölü ikinin yerine değeri bir bölü iki olan bir kosinüs değeri lazım. Kosinüs iki x bir bölü ikinin yerine de kosinüs altmış yazdım. Kosinüsle alakalı mevzu iki koldan yapılıyordu. Ya iki x altmışa eşitti ya da iki x eksi altmışa. Kosinüsle alakalı şey demiştik. Kosinüs alfa kosinüs teta eşitse alfa ya teta eşit ya da alfa eksi teta eşit. O eksi altmış oradan geldi. Yan taraflarına iki k pi'mizi ekledik. Her tarafı ikiye böldüm. X eşittir otuz artı k pi. Burada da ikiye böldüm. Eksi otuz artı k pi. Şimdi gelelim bu k pi'leri yorumlamaya. Arkadaşlar pi yüz seksen demek ya. yüz seksen yanındaki k da şu demek. yüz seksen yüz seksen arttır yaz azalt demek burası. O zaman x'in ilk değerini otuz olarak alırsam bir sonraki değer yan taraftaki k pi bana ne diyormuş? yüz seksen yüz seksen arttır. yüz seksen arttırdım iki yüz on ama bir yüz seksenle arttıramam. Çünkü iki pi sınırı var. iki pi ne kadardı? üç yüz altmış. Sen iki yüz onu bir yüz seksenle arttırırsan üç yüz doksana çıkar. Dolayısıyla burası bitti. X'in ilk değeri eksi otuz. Fakat ben eksi otuzu alamayacağım. Çünkü sıfır iki pi aralığında diyor. Fakat yüz seksen arttır diyordu burası. yüz elli. Bu arada bunu sildim. Bir yüz seksen daha arttırsam karşılığı üç yüz otuz. Hala sınırı geçmiş değilim. Ama üç yüz otuzun üstüne bir yüz seksen daha ilave edersen bu sefer karşılığı ne olacak? beş yüz on. üç yüz altmış geçmiş olacak. Onu alamayız. Dolayısıyla çözüm kümemiz dört elemanlı. otuz, iki yüz on, yüz elli, üç yüz otuz. Sin dört x, sinüs yirmi eksi x. Güzel. Her iki tarafta sinüslü verilmiş. Bizden istenilen aralık sıfır pi aralığı yazıyorum. dört x eşittir yirmi eksi x ya da dört x eşittir yüz seksen eksi yirmi eksi x. Hocam neden böyle? Hemen hatırlatalım. Sinüs alfa sinüs teta'ya eşitti. Birinci sayfamızda oluştu. Sinüs alfa sinüs teta. O zaman ne oluyordu? Alfa ya teta'ya eşit ya da alfa yüz seksen eksi teta eşit. İşte o ikinci ifade yüz seksenden bunu çıkartma hikayeniz bundan kaynaklı. Artı iki K pi'lerimi yazdım. Şimdi birinciyi bir toparlayalım. Eksi x attım bu tarafa beş x. beş x yirmi artı iki K pi eşit. Böldüm her tarafı beşe. X eşittir dört artı iki K pi bölü beş geldi. Birinci taraf okey. Şimdi burayı biraz düzenleyelim. dört x yüz seksen eksiyi dağıtıyorum. Eksi yirmi artı x yaptı. Artı iki K pi. Şimdi burası yüz altmış. Bunu bu tarafa atarsam üç x artı iki K pi. Her tarafı bölüyorum üçe. yüz altmıştan bölünmeyecek ama artık yapacak bir şey yok. yüz altmış bölü üç, iki K pi bölü üç. Şimdi döndüm buraya. İlk değerim dört. Peki iki K pi bölü beş bana ne anlatıyor? iki pi üç yüz altmış. Yukarıdaki K'ya bir ayrı düşünüyoruz. iki pi üç yüz altmış. üç yüz altmışı beşe bölümüne yetmiş iki. Yani dördün üzerine yetmiş iki, yetmiş iki ilave edebilirsin diyor. yetmiş iki ilave ediyorum yetmiş altı. Bir yetmiş iki daha ilave ediyorum yüz kırk sekiz. Bir yetmiş iki daha ilave edemiyorum çünkü pi sınırım var. Yani yüz seksenden yukarıya gidemezsin diyor. Tamam. İlk kısımdan üç tane kök buldum. yüz altmış bölü üç yaklaşık olarak ne kadar yapıyor arkadaşlar? yüz altmış bölü üç. Yani yüz elli olsaydı üç. O zaman bu da elli üç virgül bir şey. Tamam. İlk açımız sıfır pi aralığında. Güzel devam ediyorum. Peki iki pi bölü üç ne demek? iki pi üç yüz altmıştı. üçe bölersem yüz yirmi. yüz yirmi yüz yirmi arttır demek. İkinci köküm o zaman yüz yetmiş üç virgül bir şey olacak. Bir tane daha yüz yirmi arttıramıyorsun çünkü sınırı geçecek. Dolayısıyla toplamda beş tane kök bulduk. Tanjant üç x eşittir bir. Denklemin sıfır iki pi aralığında kaç farklı kökü vardır demiş. Tanjant üç x bir olmaz. biri silip tanjantlı bir şey yazmamız lazım. Tanjant üç x eşittir bir yerine tanjant kırk beş yazıyorum. Tanjantlı kotanjantlı denklemler daha kolay demiştik. Ne demek, ne demek bu? üç x kırk beşe eşit. Başka da bir şey eşit yapmıyoruz sinüste kosinüste olduğu gibi. Yalnız sinüste kosinüste biliyorsun iki K pi eklerken tanjant için ne ekleyeceğiz demiştik? K pi. Her tarafı üçe bölersem on beş artı K pi bölü üç gelecek. Bu durumda x'in ilk değeri on beş. K pi bölü üçü yorumlayalım. Pi dediğin şey yüz seksen, üçe böldün altmış. altmış altmış arttır diyoruz. yetmiş beş, yüz otuz beş, yüz doksan beş, iki yüz elli beş, üç yüz on beş. Burada duruyorum çünkü bir altmış daha arttırma hakkı vermemiş bana sıfır iki pi aralığında. Dolayısıyla kaç farklı kök bulduk? altı tane farklı kök bulduk. Tanjant bir taraf, diğer tarafta tanjant. Güzel. O zaman direkt yazıyorum. X artı pi bölü üç eşittir iki pi bölü üç eksi x artı k pi. Şimdi pi bölü üç dediğim ifadenin altmış olduğunu, iki pi bölü üçün de yüz yirmi olduğunu yazarsam ve artık x'leri bir tarafa toplayalım. Eksi x'i bu tarafa attım. iki x altmışı bu tarafa attım. yüz yirmiden çıktı altmış. Her tarafı ikiye bölüyorum. X eşittir otuz artı k pi bölü iki geldi. İlk köküm otuz. K pi bölü iki bana ne diyor? Pi yüz seksen ikiye böldüm. doksan, doksan, doksan arttırıyor. doksan arttırdım yüz yirmi ama bir doksan daha arttıramıyorum. Dolayısıyla sıfır pi aralığına takılmış oluyor. Dolayısıyla kaç farklı kökü var? iki tane kökü bulduk. Hmm, her iki taraf sinüs. Güzel. O zaman yazıyorum. X eksi pi bölü altı otuz biliyorsun. X eksi otuz eşittir. Burası da otuz eksi x. Sinüslü olduğu için bir tane daha bir şey yazacaktık. X eksi otuz bir de yüz seksen eksi otuz eksi x. Ve yan taraflarına iki k pi'lerimi yazdım. Şimdi eksi x'i bu tarafa attım. iki x bunu bu tarafa attım. altmış artı iki k pi. Her tarafı da ikiye böldüğümde x eşittir otuz artı k pi geldi buradan. Şimdi burasını toparlayalım. X eksi otuz, yüz seksen, eksiyi dağıtıyorum. Eksi, eksi artı x oldu. Eksi otuz artı iki k pi. Hmm, bakın burada çözüm kümesi boşa gidecek galiba. X'i karşı tarafa attığımda sıfırladı. Dolayısıyla bir x'li ifade yok. Buradan çözüm kümesi boş küme oldu. Buradan devam ediyorum. Buradan ilk köküm otuz. Sonra ne diyor? yüz seksen yüz seksen arttır diyor. yüz seksen arttırdım iki yüz on. Bir yüz seksen arttırmaya da izin yok. Çünkü yüz seksen arttırırsam üç yüz doksan olacak. üç yüz altmışı geçecek. Bu sefer köklerin toplamı istenmiş. O halde otuz ile iki yüz onun toplamından kökler toplamına karşı da iki yüz kırk olacak. He, bir taraf sinüs bir taraf kosinüs olmaz demiştik. Bunun yerine sinüs eksi x artı yirmiyi koymalıyım. Şimdi ben bu eksi x artı yirmiyi dedim. Bazı arkadaşlarım beyni tutuştu. Diyeceksin ki nereden çıkarttın? Şimdi ben kosinüsü sinüse çevirmenin en kolay yolunun doksana tamamlamak olduğunu biliyorum. Dolayısıyla doksandan x artı yetmişi çıkarttığımda eksiyi dağıtalım. Buradan eksi x doksan eksi yetmişten de yirmi gelecek. E yani eksi x artı yirmi oradan geldi. Artık kosinüs x artı yetmişte işim yok. Yani bizim denklem sinüs iki x eksi on sinüs eksi x artı yirmi. Hala kafasında şu soru işareti olan arkadaşlar için bir cümle kurayım. Hocam kosinüs kalsaydı kalamaz. Denklemin her iki tarafını da aynı trigonometrik ifadeye benzetmek zorundayım. Trigonometrik denklemlerin ana şablonu bu. Peki geldim buraya. iki x eksi on bir kime eşit? Eksi x artı yirmiye eşit. Bir de iki x eksi on bunun yüz seksenden çıkartılmış haline eşit. yüz seksen eksi eksi x artı yirmi. Artı iki k pi'lerimi ilave ediyorum.
Eksi x'i karşı tarafa attım üç x. Eksi onu bu tarafa attım. Artı on diye geçti. Artı iki k pi. Her tarafı üçe böldüğümde x eşittir on artı iki k pi bölü üç. Tamamdır. Burası hazır. Şimdi bu tarafı toparlayalım. iki x eksi on. yüz seksen. Eksiyle çarpıyorum. Artı x eksi yirmi artı iki k pi. Şimdi x'i attım bu tarafa. Burası x oldu. Eksi onu attım. Burası yüz doksan. yirmi çıkarttım. yüz yetmiş artı iki k pi. Şimdi arkadaşlar buranın köklerinin ilki on. Hemen yorumluyorum iki k pi bölü üçü. Üst taraf iki pi. üç yüz altmış. üçe böldüm. yüz yirmi yüz yirmi arttıracağım. Bir yüz yirmi arttırdım yüz otuz. Başka yüz yirmi arttıramazsın çünkü sıfır yüz seksen aralığında demiş. Burada bitti. X'in karşılığı buradan yüz yetmiş. Burası diyor ki üç yüz altmış üç yüz altmış arttır. Buna imkan tanınmamış sıfır yüz seksen aralığından dolayı. Dolayısıyla bulduğumuz kökler üç tane kaç farklı kökü vardır demiş. Dolayısıyla üç tane kökü var. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Evet. Şimdi hem bir trigonometrik denklem hem de diyor ki toplam fark formüllerini hatırlıyor musun? Hatırlıyorum ben. Sin, cos, cos, sin. Bu neyin açılımı? Sinüsün toplam açılımı. O halde burası sinüs iki x bölü üç artı x bölü üçün açılımı. Bu da bir. E, üç x bölü üçten sinüs x. Burayı bir bırakamam. bir olan bir sinüs değeri yazmam lazım. O da sinüs doksan. Bu durumda x bir doksana eşit. Bir de x yüz seksen eksi doksana eşit. Artı iki k pi. Bu durumda x'in alabileceği değer doksan. üç yüz altmış arttır diyor. Arttıramazsın ama doksan da bu aralıkta değil. Bu gitti. Güzel kardeşim galiba aynı kök gelmiş buradan. doksan artı iki k pi. E burada bulamadığımız burada da bulunamayacak. Dolayısıyla bu kökü, bu denklemi sağlayan bir kök bulamadık. O aralıkta en azından bulamadık. Pi iki pi aralığında. Dolayısıyla bu aralıkta kökü yoktur. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir. Bir taraf kos, bir taraf sin. Bu arada burası aslında pi yerine yüz seksen yazılırsa sinüs altmış. Fakat bir taraf kos bir taraf sin olmaz. Sin altmışı sildim. Yerine doksana tamamlayan kos otuz yazdım. O zaman bizim durum şöyle oldu. Kos x eksi şu beş pi bölü altıyı bir derece çevireyim. Pi yerine yüz seksen çarp, yüz seksen yazıp beş ile çarparsan dokuz yüzü altıya böldüğünde yüz elli. Burası da kosinüs otuz oldu. Kosinüsle alakalı kuralları uygularken ne demiştik? X eksi yüz elli ya otuza eşit ya da x eksi yüz elli eksi otuza eşit. Hemen iki k pi'lerimi ekledim buraya. Attım. Eksi yüz elliyi. Burası yüz seksen artı iki k pi oldu. Bunu bu tarafa attım. X eşittir yüz yirmi artı iki k pi oldu. Buranın ilk kökü yüz seksen. iki k pi diyor ki üç yüz altmış üç yüz altmış arttır. Fakat üç yüz altmış arttırdığında iki pi geçeceğinden dolayı buradan elde ettiğim tek kök yüz seksen. Burası yüz yirmi. iki k pi aynı şeyi söylüyor. üç yüz altmış arttır. Arttıramıyorum. Çünkü arttırırsam sınırı geçecek. Dolayısıyla iki tane Kök buldum. Bu köklerin toplamı sorulmuş. yüz seksen ile yüz yirmi toplarsam arkadaşlar üç yüz yapacak. üç yüzün de hemen radyan karşılığına bakmak lazım. Pi yerine yüz seksen yazdığımda B seçeneğinde. yüz seksen ile beşi çarptığımda dokuz yüz, üçe böldüğümde üç yüz. Dolayısıyla aradığım seçenek B seçeneğidir diyorum. Hmm, cos kare x, cos x çarpı sinüs x eksi iki sin kare x. Şimdi trigonometrik denklemlerde ikinci dereceden bir şeyler gördüğümüzde iki şey düşünürüz. Bunlardan bir tanesi, acaba bütün cosları sine çevirebilir miyim? Ki çeviremezsin. Şuradakini çeviremiyoruz. Hani bu cos karenin yerine gidip bir eksi sin kare x yazıp, hani sin kare x artı cos kare x toplam birdi ya, cos kare x yerine bir eksi sin kare x yazıp orayı sine çevirsin. Fakat ortadaki cosu çeviremezsin. O zaman çeviremiyorsan çarpanlarına ayrılabilir mi diye bakmak lazım. Cos kare x artı cos x çarpı sinüs x eksi iki sin kare x eşittir sıfır. Burasını cos x cos x, burasını da artı iki sin x eksi sinüs x diye ayırırsam çapraz çarpımlar neticesinde ortadaki ifadeyi tutturmuş olurum. Yani bunun çarpanlarına ayrılmış hali cos x artı iki sinüs x cos x eksi sinüs x olacaktır. Eşittir sıfır. Şimdi buraya kadar tamamız. Şimdi bunların ayrı ayrı sıfıra eşitlenme durumları söz konusu. Yani kosinüs x buradan eksi iki sinüs x'e ya da kosinüs x sinüs x'e eşittir. Fakat biz biliyorsunuz bir taraf kos bir taraf sinüsle icraat gerçekleştiremiyoruz. Ne yapacağız? Yani ya değiştirip bakacağım ya da daha pratik bir şey yapacağım. Her tarafı sinüse böleyim. Buradan kos bölü sinüsten kotanjant x eşittir eksi iki gelecek. Burada da sinüse böldüğümde kotanjant x eşittir bir olacak. Bu aralıkta, yani birinci ve ikinci bölgede kotanjant x'in eksi iki olduğu sadece bir yer var. İkinci bölgede. Çünkü ikinci bölgede kotanjant negatif. Birinci bölgede eksi iki olma şansı yok. Dolayısıyla buradan sağlayan bir tane bulabilirsin. Bu arada tabii x olduğundan dolayı böyle rahat konuşabiliyorum. Hani orası iki x, üç x, beş x olsaydı kotanjantın önündeki öyle rahat konuşamazdım. Normal bir önceki soruları nasıl çözdüysek öyle çözecektik. Kotanjant x'in bir olduğu yerin zaten direkt değerini biliyorum ben, kırk beş derece. Birinci bölgede bir tane kök olur. Bir orada, bir orada. Dolayısıyla toplamda iki tane kök olur sıfır pi aralığında. Hmm, şimdi biraz sıkıntılı bir iş. Fakat eğer üniversite sınavında da böyle bir soruyla karşı karşıya kalırsanız ben olsam seçenekleri denerim. Fakat biz seçenekleri denemeyeceğiz. Sana normal yoldan çözeceğiz bunu. Şu eksi kosinüsü nasıl ortadan kaldırırım diye düşünüyorum. Kosinüs ne zaman?
Eksi ikide ve üçte. Yani biz onu ikinci bölgede, üçüncü bölgede bir gösterebilirsek durumu kurtarabiliriz diye düşünüyorum. O zaman şöyle bir şey desem. Bu evvelden şöyle olsaydı. Kosinüs yüz seksen artı x artı altmış olsaydı. Sadece düşünce. Belki tutmayacak. Şimdi yüz seksen artı x artı altmışı biz normalde nasıl yorumluyorduk? Ha, bu yüz seksenden biraz fazla. Demek ki üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede kosinüs eksi, eksisini koyduk. yüz seksenden dolayı isim değişmiyor. Aa, aynısı oldu. Tamam. Bu tutar. Dolayısıyla kosinüs iki x ifadesi. Kosinüs, burayı toparlıyorum. iki yüz kırk artı x eşit. Tamam. Şimdi kosinüs iki taraf. Eksi meksi de yok. Dolayısıyla artık normal çözüm yoluma başlıyorum. iki x iki yüz kırk artı x ya da iki x bunun eksilisi. Eksi iki yüz kırk eksi x artı iki k pi'lerimi de yan taraflarına ekledim. Her tarafı ikiye bölersem x eşittir yüz yirmi. O, ikiye bölemem ki hocam ya. Orada x var hala. O zaman bu tarafa atayım. X eşittir iki yüz kırk olsun. Tamam. iki yüz kırk artı iki k pi. Eksi x atıyorum bu tarafa. üç x eşittir eksi iki yüz kırk artı iki k pi. Her tarafı üçe böldüğümde x'in karşılığı eksi seksen artı iki k pi bölü üç geldi. Şimdi burayı sağlayan değer iki yüz kırk. Ve diyor ki üç yüz altmış üç yüz altmış. Fakat sorunun sonunda da diyor ki en küçük. Yani bu en küçük değil galiba. X burada eksi seksen. Bir aralık vermediğinden dolayı eksi seksen cevap olabilir. Fakat pozitif istediği için benim bu iki k pi bölü üçü bir tekrardan yorumlamam lazım. iki pi dediğin şey üç yüz altmış. üçe böldüğümde yüz yirmi. yüz yirmi, yüz yirmi arttırabiliyorum. kırk, yüz altmış filan diye giderken gördüğün gibi en küçük değer kırkmış. Tekrar söylüyorum. Hocam ben bunu senden daha kısa çözdüm filan diyorsun sonra. Yok öyle değil. Yani ilk başta başlarken söyledim. Dedim ki sınavda çıksa gider yerine yazarım. Eşitliği sağlayan varsa tık işaretlerim ben. Mümkün olduğunca da en küçük seçenekten başlarım. Çünkü sorunun kökü en küçük. Ama normal matematik çözümüyle karşı karşıya kalman için yaptık bunu, haberin olsun. Allah. Şimdi demin bir şey söyledim. Koslu sinli böyle denklemler varken kareler için söyledim ama genelleştiriyorum. Kos var, sin var. Dolayısıyla ben bunların hepsini bir sinüse çevirmek istiyorum. Sinüse nasıl çevirirsin? Şuradaki kosinüs dört x'e yarım açı uygularsan. Küçük bir hatırlatma. Kosinüs iki a bir eksi iki sin kare a idi. O zaman kosinüs dört x bir eksi iki sin kare iki x eşit. Tamam, bu cepte o zaman yazıyorum. bir eksi iki sin kare iki x artı sinüs iki x eksi bir eşittir sıfır. Güzel. Şimdi ben bunların hepsini bir karşı tarafa göndereyim. Şu eksi bir ile artı bir gitsin. Eksi iki sin kare x'i karşı tarafa attığımda artı iki sin kare iki x. Ve burada da eksi sinüs iki x eşittir sıfır olacak. Hepsini karşı tarafa atarsam.
Sonrasında sinüs iki x parantezini alayım. Buradan iki sinüs iki x eksi bir geldi. Bu durumda sinüs iki x ya sıfıra ya da iki sinüs iki x, bunu da sıfıra eşitlediğimde bire, yani sinüs iki x eşittir bir bölü iki eşit olacaktır. Şimdi önce sinüs iki x'in sıfıra eşit olmasıyla başlayalım. Sinüs iki x yan taraf sıfır olamaz. sıfır olan bir sinüs değeri lazım. Sinüs sıfır yazdım. Şimdi bu durumda iki x ya sıfıra ya da iki x yüz seksen eksi sıfırdan yüz seksen eşit. Artı iki k pi. Her tarafı ikiye böldüğümde x eşittir sıfır artı k pi geldi. Ve burada da x eşittir doksan artı k pi'miz cepte. Peki bu aralıkta sağlayan kimler var? Şimdi burayı sağlayan ilk değer sıfır ama sıfır oval parantez olduğundan dolayı alamam. yüz seksen yüz seksen arttır diyor. yüz seksen arttırdım. Onu da alamıyorsun. Buradan kök gelmedi. Buradan doksan geliyor. doksan o aralıkta onu kabul edebilirim. yüz seksen arttır diyor. Bu sefer sırrının dışına çıkacak. O halde burasını aldım. Şimdi gelelim diğer kısma. Sinüs iki x'in bir bölü iki olma hikayesi. E bir bölü iki sinüs ne zaman oluyor? Sinüs otuzda. O zaman buradan iki x ya otuza ya da iki x yüz seksen eksi otuzdan yüz elliye. iki k pi'lerimi de yazdım. Her tarafı ikiye böldüğümde x'in karşılığı on beş artı k pi. ikiye böldüğümde x yetmiş beş artı k pi. Buradan x'in karşılığı bir on beş gelir. on beş bu aralıkta. Bunu aldık. Ama yüz seksen arttırırsan yüz doksan beş olacak, aralığa geçecek. Bu gitti. İlk değer yetmiş beş, yetmiş beş, sıfır, yüz seksen aralığında. Dolayısıyla bunu dikkate alabilirim. Ama bir yüz seksen arttırdığımda maalesef aralığın dışına çıkacağından dolayı üç tane kök buldum. doksan, on beş, yetmiş beş. Bunları toplarsam on beş, yetmiş beş, doksan, doksan daha yüz seksen. Dolayısıyla aradığım cevap C seçeneği olacaktır diyoruz. Ve geldim son soruma. Bakalım son soru zor soru mu? Şimdi kotanjant kare tanjant kare doksan eksi iki x eşitmiş. Bir kere bunları karelerini silersen mutlak değerce düşünmen lazım. Kotanjant x bir tanjant doksan eksi iki x'e eşit. Bir de kotanjant x eksi tanjant doksan eksi iki x'e eşit. Malum üslü sayılarda biz tepeleri çiftken o çiftleri kaldırdığımızda bir normaline bir de eksilisine eşit olacaktı. Şimdi burada kotanjant x'i sevmedim. Dolayısıyla burada kotanjant x yerine doksan eksi x yazıyorum ki yani doksana tamamlayan kotanjant tanjanta dönsün diye. Burası doksan eksi iki x geldi. Şimdi tanjant tanjant güzel. Buradan yürüyebilirim. doksan eksi x eşittir doksan eksi iki x artı k pi. Tanjant kotanjant da biliyorsun sadece bir denklem yazıyorduk. Böyle iki kola ayırmıyorduk. Eksi iki x'i bu tarafa attım. X doksanı bu tarafa attım. sıfır artı k pi. O zaman bir sıfır olur. Köşeli parantez var. sıfır kabul ediyor. Fakat yüz seksen yüz seksen arttırdığımda bu aralığın dışına çıkıyor. Dolayısıyla burada yaptığım işlemler neticesinde karşılığı sıfır buldum. Şimdi burada biraz topa basayım. Çünkü burada eksi var. Bundan önceki sorulardan bir tanesinde de o eksiyi yok etmeden bu işe girişemeyeceğimizi söylemiştik. Hemen soruyorum. Tanjant ne zaman eksi? İkinci bölgede.
İkinci bölgede ve dikkat edin isim değiştirmesini istiyorum. Çünkü kotanjantla aynı hale gelmesini istiyorum. O zaman bu evvelden diyorum acaba şöyle olabilir mi? Kotanjant doksan artı doksan eksi iki x'miş. Biz dönüştürmüşüz, böyle olmuş. Bir deneyeyim. doksandan biraz büyük. O zaman ikinci bölgede kotanjant eksi doksan. Aa, bu tamamdır. O halde kotanjant x, kotanjant doksan doksan yüz seksen eksi iki x'e eşit oldu. Bu durumda x yüz seksen eksi iki x'e eşit artı k pi. Eksi iki x'i karşı tarafa atarsam üç x yüz seksene eşit artı k pi. Her tarafı üçe bölersem x eşittir altmış artı k pi bölü üç geldi. Bu durumda x'in alabileceği ilk değer altmış. K pi bölü üçü yorumluyorum. yüz seksen bölü üç altmış altmış arttırabilirsin diyor. altmış altmış daha arttırırsam sıfır doksan aralığının dışına çıkacak. Dolayısıyla buradan bir sıfır buldum, bir de altmış buldum. sıfır ile altmışı topladığımda altmış gelecektir. Fakat sorunun kökü kaç radyandır diye o halde altmış dereceye karşılık gelen pi bölü üç radyan bizim için aradığımız cevap olacaktır. Evet, trigonometri bitti. Uzun bir konuydu malum ve biz onu küçük parçalara ayırdık. Sen daha iyi anla diye. Şimdi artık güzel kardeşim arada bıraktığın öğreniyorum testi varsa, ardından geliştiren testlerde boşluğun varsa veya empatik testlere henüz bakmadım hocam diyorsan şimdi onlara bakma zamanı. Bunların video çözümlerini ne olur detaylı bir şekilde dinle. Çünkü trigonometri üç soru getiriyor. Dolayısıyla bunları bir toparlayıp senden bu üç neti sınavdan sonra derslerin altına yazmanı istiyoruz yorum olarak. üçte üç yaptım de bizi de mutlu et. Hadi bakalım, hepinize başarılar.